Amca.
Kime verdi onları?
Amca.
Benim o paralar.
Anne.
Benim o paralar, ver o paraları. Kim verdi sana o parayı? Kim verdi sana bu paraları?
Ben orada burada.
Amca mı verdi sana parayı?
Aa.
Ha, oradan mı aldın?
Ben
E senin paraların nerede?
Tamam. Senin paraların nerede?
Amca da.
Amca da mı?
Aa. Amca da.
Amca çok mu para verdi sana?
Çok verdi.
O zaman bunları amca verdi sana.
Verdi verdi.
Onları kim verdi?
Ada.
Amca.
Aa,
Onu mu verdi?
Ya anne.
Anneanne verdi. Bunu kim verdi?
Amca.
Bunu?
Toma. Dede.
Seboş mu verdi bunu?
Aha.
Bunu?
Açı.
Aslı. Bunları kim verdi?
Ama verdi.
Bu da mı Aslı verdi? Seboş da Aslı mı verdi bunda?
Evet.
Allah Allah. Paraları var mıymış onların, sordun mu?
Sordum ben.
Var mıymış?
Evet.
Çok mu varmış?
Evet, çok varmış.
Allah Allah. Bunlara size harçlık yapın diye mi verdiler?
Evet.
Ne alacaksınız bunlarla?
Araba.
Araba başka?
Uçak.
Oyuncak başka?
Kova.
Kova mı? Kova aldım ya ben size.
Almadım.
Orada ya kova aldım. Başka?
Başka.
Kova.
Kova. Ayana.
Büyük araba mı alacağız?
Evet.
Ne kadar? Çok büyük. Benim araba kadar alalım mı sana? Benim araba büyük ya.
Evet. Ne?
Benim araba kadar alalım mı?
Evet.
Kullanıp kullan...
Benim ben. Baba bineceğim ben.
Efendim? Arabaya mı bineceksin sen?
Aha.
Sürmesini biliyor musun sen arabayı?
Aha, biliyorum.
Nereden öğrendin?
An.
Kim öğretti sana onu?
Sen.
Ben mi öğrettim? Evet. Ayakların pedala yetişiyor mu senin?
Aha.
Gaza basabiliyor musun?
Evet.
Aferin benim oğluma. Bu arabalar, bu paralarla araba alınıyor mu?
Evet.
Tamam. Ne renk alalım?
Turuncu.
Turuncu.
Ha.
Tamam. Amcaya söyleyin, amca biraz daha fazla para versin, tamam mı? Bu paralarla alınmıyor.
Evet.
Amcadan isteyin para, tamam mı?
Tamam.
Çok para versin amca bize.
Babaannenin annen, anneanneden de isteyin.
Tamam.
Babaannenin adı ne senin?
Robot. Robot.
Seboş mu?
Aha.
Siz ona niye babaanne demiyorsunuz?
Mama. Robot.
Diana.
Ama babaanne onun adı. Babaanne demeniz lazım ona.
Açı.
Aslı. Aslı da Aslı değil. Ona da hala demeniz lazım.
O da yapamıyor. Ay, ayak.
Araba...
Koyuyor.
Oyuncak alırız bununla da, değil mi?
Evet. O da yapamıyor.
Araba almıyor. Büyük araba almıyor. Şey, e, kova almayacağız mı?
Aç aç.
Başka?
Kobardık.
Kova başka. Oyuncak alacağız.
Çift.
Cips.
Aha.
Başka?
Çikolata.
Çikolata.
Ha?
Başka?
Paput.
Karpuz. Tamam, başka?
Paput almıyor.
Karpuz almıyoruz mu?
Kova. Kova. Kova.
Aren, ne alacağız bu paralarla?
Bunu. Kova. Bu da yapamıyor.
Araba almıyor. Aren, ne alacağız paralarla?
Büyük. Eyvah.
Araba başka?
Eyvah almıyor.
Araba almıyor mu? Başka ne alacağız?
Kobardık.
Kova. Kova aldık ama zaten var kova. Başka? <clears throat> Ne?
Kobardık. Benim ayağıma
Nerede var senin paran?
Avcı vardı ya.
Amca verdi mi sana?
Evet.
Ne yaptın o paraları?
Çok vardı.
<clears throat> Çok mu verdi?
Çok vardı. Evet.
Anne mi aldı o paraları?
Aa.
Kim aldı o paraları?
Açı.
Aslı mı aldı?
Aa. Amca.
Amca mı aldı?
Aha.
Sakladı mı amcasının paraları?
Evet.
Nereye sakladı?
Kokunu çok kaldı.
Koltuğun arkasına mı sakladı?
Aha.
Amcanın evine gidince bakalım, tamam mı oraya? Oradaki paraları alalım.
Evet. <laughs> Bu da tek bu da ne be?
<laughs> Eve mi gideceğiz?
Evet. Buraya.
Burada mı kalalım?
Evet.
Burayı beğendiniz mi?
Ama bu gitti hemen. Baba.
Efendim babacığım.
Bu da
Ev mi burası?
E,
Değil değil mi?
A,
Bizim ev nasıl?
D, E, D, ama annem.
Anneannenin evine gidelim mi?
E.
Ev mi orası?
Aha.
Ama anneanne üzülür öyle dersen.
E, D.
Değil değil mi?
A, A, E, D.
Ege de üzülür.
E, D.
E değil.
E, A, bak. E.
Irmak da e değil.
Y, E,
Teyze de değil.
O, E, D.
Dede.
Dede de değil.
Şurada.
Su Sude de değil.
Nene. Baka.
Onlar bizim akrabalarımız, tamam?
Mama.
Onlara kötü söz söylemeyeceğiz.
Mama.
Söz mü?
Dört.
Ne sözü?
O zaman oynayacağız.
Ne sözü?
Dört.
Erkek sözü mü?
Aa.
Ne sözü?
Erkenlik.
Erkek değil mi? Kız sözü o zaman, tamam.
Mama. Aa.